Merhaba Gökçe. Merhaba.
Merhaba.
Yeni yıl hediyelerini mi merak ediyorsun?
Evet.
Sence senin hediyen var mıdır bu sene?
Var.
Uslu bir kız oldun mu? Şöyle alayım seni çam ağacının yanına doğru. Ha, bütün sene uslu mu oldun?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Bir bana bak bakayım. Uslu olduğuna emin misin aşkım? Ha?
Evet.
O zaman hediyelerini açma vakti olsun.
Hadi ver.
Tamam, getiriyorum.
Sekiz.
Sabaha bekleyemedik değil mi akşamdan?
Evet.
Tamam.
Çünkü bugün yılbaşı.
Değil mi? Evet evet. Bugün değil. Gece yarısı yılbaşı Gökçe.
Evet.
iki bin yirmi dört senesine hazır mısın?
Evet.
Bomba gibi geliyor musun iki bin yirmi dörtte? <laughs> Bekle bakalım.
Evet.
Gökçe gözü kapalı neyi bekliyorsun burada?
Hediye.
Hediye mi? Gökçeciğim, bu sene şimdi büyüdün. Diğer geçmiş senelerde küçük bir kızdın. Hiç böyle hediye falan yapmıyorduk değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi YouTube'da kanalın oldu değil mi anneciğim? YouTube kanalın için şimdi bir video çekiyoruz.
Evet.
Yarını bekleyemedik. Bu akşam yılbaşı akşamı olduğu için şimdi Gökçe hediyelerini seçecek. Heyecanlı mısın aşkım?
Evet.
Oy <laughs> ne vardım be? Bayağı heyecanlı değil mi?
Evet.
Bütün, bütün şey ay bekledi. Ne zaman yılbaşı? Ne zaman yılbaşı? Ne zaman yılbaşı? İşte o an geldi Gökçe. <laughs> O an, ama şimdi gözü kapalı e, hediyelerini seçeceksin, tamam mı buradan? Aç bakayım şeyde. Gözün kapalı. Şimdi aç bakalım. Niye attın kız? <laughs> Beğenmedin bu hediyeyi.
Var anne.
Var mıydı? Bir bak kız, emin misin?
Hı.
Böyle bir hediyenin olduğunu hatırlamıyorum.
Evet.
Bir aç bakayım.
Kanıtına vardı.
Palyaço var mıydı?
Hı.
Tamam kapat, yanlış mı hediyemi? Ne verdim ben sana? <laughs> Bir kapat bakalım. Doğru. Şimdi yine seç bakayım.
Verdik benim, anladım.
Ne anladın? Dağınık bebek mi?
Evet, bu da vardı.
Niye? <laughs> Bir de atıyor ya. Neyse şuna bak bakalım. Esas hediyeyi bulacak mısın acaba? Merak ettim. Seç. Çıkart.
Bu da vardı.
Nasıl anladın? <laughs>
Evet.
O da mı vardı? Hepsini attın. Aç bakalım. Peki gözünü aç bakalım. Tamamen aç. Bak bakalım içinde hediye var mı? Niye hediye yok sence? Çünkü bütün sene çok yaramaz bir kızdın. Şu gözünü aç bakalım. Çok çok yaramazdın galiba.
Yaramaz mıydın babacığım?
Ha? Uslu bir kız mıydın? O zaman hediye var demek ki sana. Sana küçük bir şaka yaptım Gökçe. Üzülmedin, aferin sana ama.
Anlamıştım.
Anladın mı? Tamam, kapat şimdi gözlerini. Babası, hediyelerimizi verir misiniz lütfen? Ama gene seçecek böyle. Ee, şu poşet aşkım.
Çok gördüm ben.
Bir de şu kırmızı var ya. Şimdi Gökçe. İçinden seçeceksin anneciğim.
Poşet böyle. Hoppa Gökçe. Şimdi içinden seç aşkım.
Açmadan.
Açmalı gözlerini. Oo, hemen en büyüğü aldı. Dur dur.
Hı.
Babası şu aradan yardım eder misin?
Yok, kendisi alır. Tamam.
Heh. Aç şimdi bandını yukarı doğru. Heh. Aç bakalım neymiş o hediye.
Heyecanlı mısın Gökçe?
Bu nasıl açılıyor?
Nasıl açmak istersen öyle aşkım.
Heyecanlı mısın?
Gökçe heyecanlı mısın? Ne hediyesi sence o?
Bilmiyorum.
Ha? Şöyle gözünü aç bakalım, ben görmüyorum seni. Ne bu? <laughs> Nasıl bir hediye bu?
İçine bakacağım.
İçine mi? İçine sonra bakalım. Hediyelerimizi tek tek açalım.
Tamam. Tamam.
Bu ne?
Ne o?
Ne? Ne bu aşkım?
Tek tek tutlar.
Titrek doktor. Mutlu oldun mu Gökçe?
Evet.
Kaldır gözünü, görmüyorum. Bir şey söyle bana. Mutlu oldun mu? Bunu istiyor muydun?
Evet. Çok.
Hadi o zaman kenara koy. Diğer hediyelerimizi de seçelim. Kapat bakalım gözünü. Aç bakalım aşkım. Oo, büyükleri seçiyor. Şeyini e, tamamen yukarı aç aşkım. Gökçe.
Bandını, göz bandını yukarı.
Göz bandını tamamen aç. Daha rahat şey yaparsın. Ha.
Bunu da çok istiyordum.
Ne bu aşkım, bir bakalım. Oo, kafamda ne var? Bunun oyununu oynayacağız Gökçe seninle.
Evet. Ama hani bu video bitince hemen oynayacağım.
Evet oynarsın aşkım. Kapat bakalım hediyelerini yan yana koy.
Şuraya koyarım.
Şimdi kapat bakalım gözlerini. Al bakalım.
Tek
Oo, poşet içinde poşet. Aç bakalım şimdi aşkım. Tamamen aç. Heh.
Poşet içinde poşet.
Poşet içinde poşet bakalım. Güzel ve nazikçe aç. Bak ama önce şuna bir bak bakalım. Güzel beğeniyor musun? Kutusunu beğendin mi?
Evet. Anne bunu bir saklayacağım ama.
Tamam saklarsın. Sonra saklarsın onları.
Saklayayım.
Ha?
Şunu açayım.
Sonra saklarsın anneciğim.
Şunu açayım. Şurada bantı varmış.
Aç bakalım nazikçe.
Bandı var. Bandını çıkartamıyorum.
Yırtabilirsin istersen.
Tamam. Şunu açalım.
Saçlarını biraz geri.
Aa, son bir kutu daha.
Bakalım kutuna. Dur açmadan önce kutuna bir bakalım.
Hayır.
Böyle bir kutu istiyordun değil mi Gökçe?
Evet. Çok
Kutuda ne var sence?
kaç bir
Aç bakayım aç. Şeyi de aç, poşetini de aç aşkım. Bak bakalım bu senin istediğin bir kar küresi miydi?
Evet. Hemen koyacağım buraya.
Dur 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 getir bakayım, göster bana önce kar küresi.
Şimdi
Salla anneciğim onu. Salla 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 salla. Bir bak, göster bakayım ekrana.
parlıyor.
Oo, Hadi al onu koy bakalım şeyin yanına anneciğim.
Yerine koyayım, kırılmasın.
Hayır hayır şeyi koy. Çam ağaçlarının yanına koy anneciğim. Yavaşça yavaşça.
Eh, kutuya koyalım.
Kutuda koy. Hadi gözlerini gene kapat bakalım.
Çok güzeldi.
Şimdi ne var acaba? Bu poşette ne var acaba bakalım. Amma hediye varmış Gökçe. Her yer poşet oldu vallahi.
Evet.
Aç bakalım şimdi.
Ben açalım.
Poşeti aç bakalım. Yırt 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 yırt.
Aç, açamıyorum.
Yırt yırt. Ha? Yırtamıyor musun? Bu...
Yapışkanlı mı?
Ha?
Yapışkanlı mı?
Yapışkanlı mıymış?
Evet.
Yırtabilirsin aşkım. Saçlarını da bir düzeltelim anneciğim senin.
Çok güzel.
Dur bakayım ağzın gözün.
Anne çok güzel şeyler var.
Neler var acaba çok merak ediyorum. Yavaşça aç ama.
Evet arkadaşlar var.
Nazikçe aç, nazikçe. Kut, kutular.
Ay karamel çıktı içinden.
Oo, kalemler, melemler, neler neler.
Anne çok güzel. Şunu şöyle.
Güzel kalemlerim var Gökçe.
Şöyle koyayım.
Bak bir tane kalpli kutu daha var.
Anne gözü şuna bakıyorum. Ay çok şirin.
Ne varmış? Tokalarına bakalım aşkım, tokalarına. Tokaların da çok güzelmiş değil mi?
Hediye çıktı böyle.
Evet, sen onları çok seviyorsun diye onlardan da aldım.
Şöyle koyayım çekmecede.
Çekmeceni koy tabii. Şimdi bu diğer kutuya bak bakalım.
Tekrar çekmeyeceğim.
Bak bakalım neler varmış. Aşkım baksana şunlara. Güzelliğine.
Evet. Ay. Anne bundan mı?
Ne var böyle? Bir tane de çikolata mı çıktı?
Ben yiyeceğim.
<laughs> Ağzın tatlansın.
Anne bundan da çıktı.
Allah Allah, bir sürü süs oldu Gökçe'nin. Şimdi Gökçe şu tokalarla bir saçını toplayalım mı önce? Hangisini to hangisini istersin bir bak bakalım.
Her
Şöyle yaklaştıralım.
Aç.
Ağaç var, kardan adam var ve püskü adam var değil mi anneciğim? Ağaçları mı istiyorsun?
Evet.
Sen hemen çikolata yemenin derdindesin bakıyorum.
Güzel gibi.
Babası şu tokayı bir çıkartır mısın? Hı hı hı. Gökçe çikolatayı da hemen yedin değil mi?
Evet.
Tok tokayı da taktık kafana. Güzelce. Evet anneciğim, yeni bir yıl için dileklerin nelerdir?
Bunlar da.
Hediyeler miydi? Şu yerlere bakın.
Evet. Bunlar kadar.
<laughs> Hediyeleri çok istemiştin değil mi?
Evet.
O zaman yeni yılda herkese ne diyelim? Tekrardan sağlık, mutluluk ve huzur dileyelim herkese değil mi?
Evet.
Herkese mutlu seneler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.